Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde hücre konusunu anlatalım. Hücre konusunda bildiğiniz gibi ilk bilmemiz gereken şey bugüne kadarki e, hücre alanında yapılan çalışmalarda ortaya atılan teorilerden bazılarını bilmemiz gerekiyor. Bu bilmemiz gereken hücre teorileri şunlar. Canlılar hücre veya hücrelerden oluşurlar. Hücreler metabolik faaliyetlerin gerçekleştiği birimlerdir. Diğeri, kalıtım materyalleri hücrelerde bulunurlar. Yani D N A özellikle ve diğer R N A'yı kastediyor. Bugünkü hücreler var olan hücrelerin çoğalması ile oluşurlar. Burada da hücrelerin bölünerek e, oluştuğunu e, anlatan teori. Arkadaşlar hücre yapılarına göre baktığımızda biliyorsunuz e, ikiye ayrılır. Prokaryot hücre ve ökaryot hücre. Prokaryot hücreli olanlar e, bakteriler alemi, siyanobakteriler yani mavi yeşil algler ve arkeler alemi e, prokaryot hücre yapısına sahiptirler. Bunu biraz sonra tanımlayacağız. Ökaryot hücre ise e, protista alemi hücreleri ökaryottur. Mantarlar alemi, bitkiler alemi ve hayvanlar alemindeki hücreler ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Şimdi prokaryot hücre ne demek? Prokaryot hücre e, çekirdek zarı olmadığı için belirgin bir çekirdeği olmayan, ribozom dışında hiçbir organeli olmayan en basit hücre tipidir. Burada ribozom biliyorsunuz zarsız olduğu için bazı sorularda zarlı organelleri yoktur der. Doğru. Çünkü ribozom bir tek organelleri var. O da ribozomdur. O da zarsız olduğu için zarlı organelleri yoktur prokaryot hücreler. Kimler buna e, örnekti? Az önce yukarıda da gördük biliyorsunuz. Arkadaşlar bakteriler, siyanobakteriler yani mavi yeşil algler ve arkeler alemi prokaryot hücreye örnektir. Ökaryot hücre ise belirgin bir çekirdeği ve e, organelleri olan gelişmiş hücre tipidir. Ökaryot hücre e, yapısal olarak dıştan içe doğru hücre zarı, sitoplazma ve organeller artı çekirdekten oluşur. Tabi bazı hücrelerde bu saymış olduğumuz yapıların en dışında ise ne vardır? Hücre çeperi mevcuttur. Şimdi bu yapıları tek tek görelim. Önce e, çeper bulunan canlıları e, düşünerek hücre çeperinden başlayalım. Arkadaşlar hücre çeperi, diğer ismi hücre duvarı, biliyorsunuz cansızdır.
Çeper üzerindeki deliklere geçit adı verilir. Kalınlığı biliyorsunuz gün geçtikçe değişecek. Çünkü hücre yaşlandıkça çeperin kalınlığı artacaktır. Bitkilerde çeperin e, yapısı selüloz, mantarlarda kitinden oluşur. Arkadaşlar tabi bu e, mesela bakterilerin çeperini düşünürseniz peptidoglikan, e, arkelerde ise çeper bazılarında var bazılarında yoktur biliyorsunuz. Onlarda da çeperin yapısı pseudopeptidoglikan yapılıdır. Hücre çeperi e, üzerinde bulunan geçitlerin e, geçitlerden e, maddeleri ne yapabilirler? Geçirebilirler. O yüzden seçici değil. Çünkü canlı olmadığı için seçici değil, tam geçirgendir diye ne yapıyoruz? Hücre çeperinin özelliklerini sayıyoruz. Şimdi hücre zarından e, bahsedelim. Hücre zarı bildiğiniz gibi incedir. Ve inceliği her yerde eşittir. Bunu kalınlığı diye de bilir. Her yerde eşittir. Yani bir yerde e, ince, bir yerde birazcık kalın değil. Her yerde aynı e, dizayna sahiptir. Hücre zarı seçici geçirgendir. Hücre zarı canlıdır yazıyor arkadaşlar. Canlıdır aslında yanlış bir ifade. E, akışkan olduğundan dolayı bu ifade kullanılmış. E, bu daha doğru bir cümle ile ifade edecek olursak hücre zarı dinamiktir. Yani hareketlidir. O da e, yapısında bulunan lipidlerin akışkan olmasından kaynaklanıyor. Lipidler akışkan olunca lipidlerin arasında bulunan e, proteinler, karbonhidratlar da ne yapmış oluyor? Hareket etmiş oluyor. Hareketliliği ifade ettiği için de canlıdır diye söyleniyor. Fakat e, dinamiktir demek daha doğru olacaktır. Hücre zarının yapısında aşağı yukarı yüzde altmış beş protein, yüzde otuz yağ, yüzde beş de karbonhidrat ve diğerleri bulunur arkadaşlar. Hücre zarının görevlerine bakacak olursak hücreye şekil verir. Hücreyi dağılmaktan korur. Hücreyi dış etkilerden korur ve madde alışverişini sağlar. Tabi seçici geçirgen özelliği de sağlamasını da ekleyebiliriz buraya. Hücre zarının şöyle basit bir e, şekline bakacak olursak gördüğünüz gibi çift sıra fosfolipid tabakası mevcuttur şurada. Birinci sıra şu, ikinci sıra şu olmak üzere çift sıra fosfolipid tabakası mevcuttur. Bu e, lipid tabakasının içine e, hücre zarını boydan boya geçebilen proteinler mevcuttur. Bakın birisi şu, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi de budur. Proteinlerin üzerinde karbonhidratları görüyorsunuz zincir şeklinde veya lipidlerin üzerinde zincir oluşturmuş şeklinde bulunabilir karbonhidratlarda.
Proteinlerin ortası deliktir arkadaşlar. Bu deliğe biz ne diyoruz? E, por adı veriyoruz. <clears throat> Çeperlerde geçit, hücre zarında pordur bunun adı. Şurası bakın. Şu geçit tesbih deliğinin e, gibi bunu andıran bir deliktir bu. Bu buradan madde giriş çıkışı olur. Dolayısıyla burası por adını alır. Ee, karbonhidratlar yani glikozlar proteinin üzerinde ise şurada olduğu gibi, bakın şurada olduğu gibi bunun adı glikoprotein. Karbonhidrat yani glikozumuz lipidin üzerinde ise glikolipid adını alır. Bu ikisine ortak e, bir isim verilir. Onun adı da glikokaliks oluyor. Arkadaşlar şurada turuncu renkle çizmiş olduğum bakın ne var? Kolesterol var. Kolesterol hayvan hücrelerinde bulunur. Bitki hücre zarında kolesterol yoktur. Kolesterol bir steroid çeşittir biliyorsunuz. Bu e, zar modelinin adı akıcı e, mozaik zar modelidir arkadaşlar. Şimdi hücre zarının üzerinde bulunan, dış kısmında bulunan glikoprotein ve glikolipidlerin görevlerine bakalım. Hücre zarına özgünlük kazandırır. Özellikle glikoprotein, protein biliyorsunuz e, hücrenin D N A dizilimine göre sentezlendiği için o hücreye has bir yapıdır. O yüzden hücre zarına özgünlük kazandırır. Birinci e, görevi bu. Seçicilik özelliği kazandırır. E, kafasına göre her madde o porlardan veya lipidlerden giriş çıkış yapamaz. Hücreye lazım olanlar alınır arkadaşlar. O yüzden o lazım olma durumunu da glikoprotein ve glikolipidler denetliyor. E, ne diyoruz? Seçicilik özelliği kazandırır diyoruz. Komşu hücreleri tanır. Özellikle doku nakillerinde çok önemlidir bu özellik. Hücreler arası haberleşmeyi sağlar. Bir de reseptör, özellikle hormon gibi kimyasal maddeler için reseptör yani alıcı hücre görevi yapar. Hücre zarının farklılaşması sonucunda oluşan yapılara bakacak olursak, arkadaşlar kamçı ve siller, yalancı ayaklar, pinostik cep, besin kofulu, villuslar ve mikrovilluslar ve mezozom hücre zarının farklılaşması sonucunda oluşan yapılara örnek verebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hücre zarını anlattıktan sonra hücre zarından madde geçişlerine bakalım. Hücre zarından madde geçişlerini konusunda e, sorularda daha rahat edebilmek için, doğru cevap verebilmek için ilk bilmemiz gereken şey zardan geçebilen maddeler ve zardan geçemeyen maddeleri çok iyi tanımamız gerekiyor.
Hücre zarından geçebilen maddelere bakalım. Gazlar, su, mineraller, vitaminler, ayıraçlar, buna çok dikkat edin. Boyalar, özellikle kimyasal boyalar, e, metil oranj gibi, fenilalanin gibi. Monomerler, besin monomerleri, mesela glikoz, galaktoz, fruktoz, yağ asitleri, gliserol, e, arkadaşlar amino asitler, yani yapı taşları e, hücre zarından çok rahat bir şekilde ne yapabilirler? Geçebilirler. Hücre zarından geçemeyen maddelere bakacak olursak disakkaritler, maltoz, laktoz, sükroz gibi, polisakkaritler, nişasta, glikojen gibi, dipeptit, tripeptit. Dipeptit biliyorsunuz iki tane amino asitin birleşmesiyle, tripeptit ise üç tane amino asitin birleşmesiyle oluşan e, küçük protein yapısıdır. Proteinleri geçemez. Enzimler kesinlikle geçemez. Buna da çok dikkat edin. Sorularda çok sık kullanırız bunu. Hormonlar geçemez arkadaşlar. Buna da dikkat ediyorsunuz. A T P, D N A, R N A ve yağlar kesinlikle hücre zarından geçemezler. Şimdi hücre zarından bazen hangisi daha kolay geçer gibi sorularla muhatap olabilirsiniz. O yüzden hücre zarından kolay geçen maddelere de bakalım. Gazlar kolay geçer, su kolay geçer, küçük moleküller büyüklere göre kolay geçer arkadaşlar. Burada şunu kastediyor. İkisi de geçiyor ama hangisi daha hızlı geçer? Ee, ona bakalım. Bakın C üç H altı O üç bu laktik asit. C altı H on iki O altı bu da glikoz. İkisi de geçebilir fakat hangisi daha e, hızlı geçer? Gördüğünüz gibi küçük molekül büyük olan şuradaki örneğimize göre glikoza göre daha hızlı geçer. Nötr maddeler iyonlara göre kolay geçer arkadaşlar. Burada negat-, iyonlarda da negatif pozitife göre daha kolay geçer. Hücre zarının yapısında pozitif iyonlar biraz daha fazladır. O yüzden negatifler pozitiflere göre daha hızlı geçer. Sıralama yapacak olursak nötr, eksi, artı şeklinde geçiş sırası mevcuttur. Yağda çözünen vitaminler suda çözünen vitaminlere göre daha kolay geçer. Yağı çözenler arkadaşlar daha kolay geçer diyoruz. Şimdi hücre zarından geçebilen maddelerin geçiş yollarına bakalım. Hücre zarından geçebilen maddelerin, altını çiziyorum bakın dikkat edin. Geçebilen maddelerin geçiş yolları iki çeşittir. Birisi pasif taşıma, diğeri aktif taşımadır. Pasif taşıma veya aktif taşıma e, ismini nereden alıyor? Geçişte, maddenin geçişinde, geçebilen maddenin geçişinde hücre zarı e, hiç karışmıyorsa o zaman bu taşımanın adı pasif. Hücre zarı bizzat bu işte yardım ediyorsa aktif taşıma adını alır. Pasif taşıma biliyorsunuz arkadaşlar difüzyon ve ozmozu içerir.
Bu iki olayda, yani pasif taşımada kesinlikle A T P harcanmaz. Enerji derken bunu A T P olarak alıyoruz. Taşıma madde moleküllerinin çok yoğun bulunduğu ortamdan hiç bulunmadığı veya az bulunduğu ortama doğru geçiş olur. Pasif taşıma canlı cansız her ortamda gerçekleşir. Ne zaman biter? Her iki ortamda denge sağlandığı an. Madde molekülleri her iki ortamda e, miktar olarak eşitlendiği an bu taşıma biter arkadaşlar. Pasif taşımayı sıcaklık, hareket, maddenin hali, maddenin yoğunluğu, basınç, por sayısı, yoğunluk farkı ve molekül büyüklüğü gibi çeşitli faktörler ne yapar? E, çoğu e, olumlu olmak üzere mesela molekül büyüklüğünün artması bu olayı olumsuz etkiler. Yani yavaşlatır. Aktif taşımaya baktığımızda bu e, aktif taşımada A T P harcanır arkadaşlar. Bunu enerjiyi dediğim gibi A T P olarak alacağız. A T P harcanır. Taşıma az yoğundan çok yoğuna doğru, madde moleküllerinin bulunduğu ortama göre az yoğundan çok yoğuna doğru veya dengeli ortamlarda yapılan taşımalar aktif taşımadır. Sadece canlı hücrelerde görülür. Bakın bunu sorularda kullanır arkadaşlar. Der ki aşağıdaki taşımalardan hangisi gerçekleşirse hücrenin canlılığı ispatlanır diye ifade ederse bunlardan bir tanesi aktif taşımadır. Çünkü aktif taşıma A T P harcanması gerektiği için hücremiz sadece canlı olursa taşıma aktif taşıma olur. Aktif taşımada bilmemiz gereken bir diğer özellik de enzimler ve taşıyıcı proteinler hücre zarında görev alır arkadaşlar. Şimdi pasif taşıma e, madde moleküllerinin çoktan aza doğru geçmesine biz ne diyoruz? E, arkadaşlar pasif taşımaydı. Bu aynı zamanda difüzyon e, olarak da tanımlanabilir. Çünkü pasif difüzyon pasif taşımanın bir diğer şeklidir. Arkadaşlar e, burada difüzyonda özellikle gazlar ve e, mineraller difüzyona uğrar. E, mesela şurada bir örnek verdik bakın. Burada glikoz dedik ama e, bunu sodyum olarak değiştirelim. Sodyum olarak değiştirelim. Şöyle. Çünkü e, besin monomerleri kolaylaştırılmış difüzyonla taşınır diye alıyoruz artık. Burada mesela bakın hücre içindeki glik şey sodyum oranı, sodyum e, iyonu oranı yüzde yetmiş. Hücre dışında sodyum iyonu miktarı yüzde yirmidir.
Burada hücre hiçbir şey yapmadan sodyum hücre zarından çok rahat bir şekilde geçebildiği için çok yoğun bulunduğu yüzde yetmişlik ortamdan daha az bulunduğu yüzde yirmilik ortama sodyumlar ne yapacak? Geçiş yapacak. Ne zamana kadar bu hiç A T P harcamadan geçiş yapar? Toplayalım iki ortamdaki sodyum miktarını, yüzde doksan bölü ikiye yüzde kırk beş, yüzde kırk beş olana kadar arkadaşlar e, taşıma A T P harcanmadan gerçekleşir. Denge sağlandığı an difüzyon yani yayılma yani pasif taşıma biter. Kolaylaştırılmış difüzyon nedir? Kolaylaştırılmış difüzyon, bakın gençler, dört tane özelliği var bunun. Bu dört özellikten ikisi, ikisi e, basit difüzyonla ortaktır. İkisi ise aktif taşıma ile ortaktır. Normal difüzyon gibidir. Yani madde molekülleri çoktan aza doğru taşınır. Ee, bir de A T P harcanmaz. Bu difüzyonla ortaktır. Basit difüzyonla ortaktır. Zarda taşıyıcı protein ve enzimler görev alır. Sadece canlı hücrelerde görülmesi ise aktif taşımayla ortak olan iki özelliğidir. Ee, o yüzden e, pasif taşıma diye alamıyoruz bunu arkadaşlar. Çünkü bakın zarda taşıyıcı proteinler ve enzimler görev aldığı için bu taşımada ne yapamıyoruz? Pasif taşıma olarak alamıyoruz. A T P harcanmadığı için de aktif taşıma diye de alamıyoruz. Bu ayrı bir ifade şeklinde söylüyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonla özellikle yağda çözünen vitaminler arkadaşlar, besin monomerleri e, kolaylaşmış difüzyon ile geçiş yapar. Şimdi ozmoz suyun difüzyonudur. E, suyun çok yoğun bulunduğu ortamdan az yoğun bulunduğu ortama doğru geçmesine biz ne diyoruz? Ozmoz diyoruz. Salatanın sulanmasını buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bakın, hücre içinde yüzde yirmi nişasta verdik. Hücre dışında yüzde altmış nişasta verdik. Nişasta ne yapamaz? Hücre zarından geçemez. O yüzden geri kalan içerideki maddeye bakalım. Hücre içinde yüzde yirmi nişasta varsa içinde ne vardır? seksen su vardır. Hücre dışında yüzde altmış nişasta, geri kalan yüzde kırkı nedir? Sudur. Nişasta geçemediğine göre burada ne geçecek arkadaşlar? Su molekülleri çok bulunduğu ortamdan az bulunduğu ortama geçiş yapacak. seksenden kırka doğru ne zamana kadar? Toplayalım. seksen kırk daha yüz yirmi bölü ikiye yüzde altmış su içeride, yüzde altmış su dışarıda olana kadar arkadaşlar içeriden dışarıya su çıkışı gerçekleşecek. Bu olayda A T P harcanmıyor biliyorsunuz. Ozmoz sonucu hücrelerde iki durum meydana gelebilir. Yani hücre ya su alabilir ya da su kaybedebilir. Buna göre hücrelerimizde plazmoliz olur, yani büzülme meydana gelebilir ya da hücre su alarak deplazmoliz olur, yani şişer.
Şişme sonucunda eğer hücremiz hayvan hücresi ise, yani çeperi bulunmadığı için bunlarda ne olur? Eğer aşırı bir şişme olursa hayvan hücresi patlar. Bu olaya biz ne diyoruz? Hemoliz diyoruz. Çeperi olan hücrelerde ise arkadaşlar e, içeri giren suyun e, zarı çepere doğru ittirme sonucunda turgor basıncı doğar diye ifade ediyoruz. Artık bunu hayvan hücrelerinde de turgor basıncını suyun zara yaptığı basınç olarak alabiliyoruz. Evet. Plazmoliz bakın büzülme, bundan bahsedelim. Plazmoliz bir hücre e, su kaybetmesi gerekiyor değil mi büzülmesi için? Hangi ortamlarda hücre su kaybeder? Hipertonik ortamlarda. Şimdi hücrenin su kaybetmesi için ne olması lazım? Hücredeki suyun konulduğu ortamdaki sudan daha fazla olması lazım. O zaman ne yapar hücre? Su kaybeder ve büzülür. Plazmoliz olur. Bakın örneğimizde de yüzde yirmi nişasta, sekseni su, yüzde seksen dışarıda nişasta var. Dışarıda yine yüzde yirmi su geri kalanı. Nişasta geçemeyeceğine göre içeride ne kadar su var? seksen. Dışarıda ne kadar su var? yirmi. Su seksenden yirmiye doğru, yani içeriden dışarı doğru çıkış yapacak ve hücre su kaybettiği için büzülecek. Şu şekilde gelecek. Hipertonik ortam ne demek? Şimdi bakalım, şekle göre tanım yapalım. Hücreye göre suyu az, maddesi hücreye göre maddesi çok olan ortamlara arkadaşlar biz ne diyoruz? Hipertonik ortamlar diyoruz. Peki deplazmoliz ne demek? Deplazmoliz hücrenin su alarak şişmesi demektir biliyorsunuz. Hangi ortamlarda hücre şişer? Hipotonik ortamlarda. Bakın hiponun o'sunu bilerek büyük O şeklinde e, çizdim. Şişmeyi anlatsın diye bize. Hipotonik ortam ne demek? Hücreye göre suyu çok olan ortam demek. Hücreye göre suyu çok, maddesi az olan ortam demektir. Hipotonik ortam. Çünkü hücreye göre suyu çoksa ortamın, hücre or, e, ortamdan hücreye ne geçiş olacak o zaman? Su geçişi olacak ve hücremiz su alarak şişecek. Özellikle plazmoliz olmuş olan hücreler daha kolay deplazmolize uğrar arkadaşlar. Şimdi hipertonik ortamdan bahsettik, hipotonik ortamdan bahsettik. Bir de izotonik ortam var. İzoyu <clears throat> diğer derslerden de hatırlarsınız. Eş demektir. İzotonik ortam hücre ile ortamın yoğunlukları hem madde yoğunluğu hem su yoğunluğu eşit ise bu ortam biz hücre ile izotoniktir deriz. Ee, bu hücrelerde madde giriş çıkışı olabilir mi? Olabilir. Çünkü mesela bakın burada yüzde on amino asit var. Dışarıda yüzde on glikoz var. Ee, burada amino asit dışarıya beş beş, glikoz dışarıdan içeriye beş beş olana kadar ne yapacak? Giriş çıkış yapacak ee, arkadaşlar. Bir de izotonik ortamlar bir hücrenin yaşayabileceği en ideal ortamlardır. Bunu da asla unutmuyorsunuz.
Şimdi bu konuda şöyle bir e, notumuz var. Emme kuvveti eşittir ozmotik basın, basınç eksi turgor basıncı. E K eşittir O B eksi T B. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ozmotik basınç ile emme kuvveti doğru orantılıdır. Yani bir hücrenin ozmotik basıncı artınca otomatik olarak neye artıyor? Emme kuvveti artıyor. Ve böylece dışarıdan içeriye su girişi oluyor. İçeriye su girdikçe hem emme kuvveti düşecek hem ozmotik basınç düşecek ama bu sefer ne artacak? Turgor basıncı artacak. Çünkü içeri giren su zara ve çepere basınç yapmaya başlayacak. Arkadaşlar bir hücrede çözünmüş monomer miktarı ve çözünmüş mineral miktarı arttığında o hücrenin neye artar? Ozmotik basıncı artar. Bunu da asla unutmuyorsunuz. Şimdi aktif taşımanın özelliklerini zaten yukarıda saymıştık. Neydi? A T P harcanır idi. Madde molekülleri azdan çoğa doğru veya dengeli ortamlarda geçiş varsa taşıma aktif taşıma idi. Zarda taşıyıcı proteinler ve enzimler görev alıyordu. Ve arkadaşlar sadece canlı hücrelerde veya ortamlarda gerçekleşiyor diye dört tane özelliğini söylemiştik. Yukarıda da yazmıştık zaten. Bakın hücre zarının bir kısmını şurada sembolize ettik. Bakın içindeki zarın içinde gördüğünüz gibi C harfi şeklinde göstermiş olduğum taşıyıcı proteinler var. E bir şu maddeleri taşıyıcı proteinle birleşmesini sağlayan enzim. E iki de arkadaşlar taşıyıcı proteinden maddeyi içeriye bıraktıran enzimdir. İkisi de görev alıyor bakın. Biri yükleyici, biri yükü indirici olarak görev yapıyor. Ee, az dışarıda bakın az madde, aynı madde içeride daha çok. Dolayısıyla azdan çoğa doğru bir taşıma olduğu için burada A T P ne yapılır? Arkadaşlar A T P harcanır. Bu şekilde A T P'nin harcanmasını da göstereceğiz. Azdan çok yoğuna doğru geçiş var arkadaşlar. Şimdi hücre zarından geçemeyen maddelerin geçişlerine bakalım bir de. Biliyorsunuz arkadaşlar bu e, konuda endositoz ve egzositozu unutmuyoruz. Endo iç, egzo dış demek. Şimdi hücre zarından tanımını yapalım. Hücre zarından geçemeyecek, geçemeyecek kadar büyük maddelerin hücre zarı yardımıyla, bakın buna dikkat edin, İçeri alınmasına biz ne diyoruz? Ee, endositoz diyoruz. Hemen özelliklerine bakalım. A T P harcanır. Hücre zarında küçülme olur.
Çeperli olan hücrelerde görülmez. Lizozom organeli görev alır. Yalnız burada pinositoz arkadaşlar bitkilerde görülebildiği için e, bunu şimdilik e, bilelim ama müfredatta e, çeperli olan hücrelerde görülmez dediği için bu şekilde alıyoruz. Fagositoz ve pinositoz olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar bu endositoz. Neye göre fagositoz, neye göre pinositoz? Bakın e, tanımdan anlayacağız şimdi. Zardan geçemeyecek kadar büyük katı maddelerin hücre zarının oluşturduğu yalancı ayaklar vasıtasıyla. Bakın burada bilmeniz gereken iki şey var. Birisi geçemeyen madde katı. İkincisi de zarın yaptığı yardım nasıl? Yalancı ayak oluşturarak. Ee, katı olduğu için fagositoz, sıvı olursa ne olur? Pinositoz adına alacak arkadaşlar. Biraz sonra göreceğiz. Şimdi bakın şurada hücremiz dışarıdaki katı maddeyi istiyor. Fakat katı madde büyük madde, zardan geçemiyor. O zaman ne yapacak? Bunu istiyorsa fagositoz yapacak katı olduğu için. E, fagositoz yapabilmesinin için de hücre zarı ne yapıyor? Bakın zardan yalancı ayaklar uzatıyor. Bu yalancı ayaklar ne yapıyor? Besini dışarıda kucaklıyor ve içeri doğru çekmeye başlıyor. İçeriye doğru çektiğinde arkadaşlar zarın şu kısmı, dikkat edin. Şu kısmı besin kofuluna veriliyor. Gördünüz mü? Besin kofulunun zarı yalancı ayağın şu iç kısmı. Dolayısıyla zarda küçülme meydana gelir dememizin sebebi bu. Çünkü bu kısım hücre zarından kopuyor ve içeriye besinin etrafında besin kofulunun zarı olarak geçmiş oluyor. Daha sonra bu besine lizozom organelinden ilgili enzimler aktarıldıktan sonra bu besin kofulumuz sindirim başladığı için lizozomdan gelen enzimlerin yardımıyla burada sindirim, bu kofulun içinde sindirim başladığı için bu kofulun adı artık ne oldu? Sindirim kofulu oldu. İçeride sindirim tamamlandıktan sonra biliyorsunuz monomerler oluşacak. Bu monomerler artık zardan içeriye, sitoplazmaya ne yapabilir? Geçebilir. Dolayısıyla içeride monomerler geçtikten sonra sitoplazmaya ne kalacak? Bu kofulun içinde atıklar kalacak. İşe yaramayan maddeler kalacak. O zaman bizim az önce sindirim kofulumuz idi. Şimdi ne kofulu oldu? İçinde atıklar bulundurduğu için boşaltım kofulu adını aldı. Sonra bunu atacak. Pinositoz ise içme. Bakın ee, arkadaşlar zardan geçemeyecek kadar büyük sıvı maddelerin zarın oluşturduğu pinostik cep yardımıyla. Bakın burada az öncekinde katı ve yalancı ayaklar idi. Şimdi ise sıvı madde ve pinostik cep. Dikkat edin buna. Burada da sıvı maddeleri ne yapıyor? İçeriye doğru çöküntü oluşuyor. Bu çöküntünün adı pinostik cep. E, çöküntü oluşunca oluşan bu çöküntünün e, emme basıncı oluşturacağı için sıvı madde buraya dolar. Doldukça şu uç kısım arkadaşlar birleşir ve yine kopar. Aynı şekilde besin kofulu, ardından sindirim kofulu, ardından boşaltım kofulu aynı yukarıdaki şekilde olduğu gibi devam eder.
Egzositoz ise zardan geçemeyecek kadar büyük maddelerin ama bu sefer içeride süt, hormon, enzim, reçine, tanen gibi büyük maddelerin hücre zarı yardımıyla dışarı atılmasına biz ne diyoruz? Egzositoz diyoruz. Hemen bunun özelliklerine de bakalım. Enerji yani A T P harcanır. Zarda büyüme olur. Ee, arkadaşlar bunu da biraz sonra açıklayacağım. Ve tüm hücrelerde, çeperli çepersiz tüm hücrelerde görülür. Şimdi bakın boşaltım kofulu hani az önce oluşmuş diye o boşaltım kofulu içindeki atıkları ne yapması lazım? Atması lazım. Ya da bunun içinde hormon var diyelim. Veya içinde enzim var diyelim. Bu ne yapacak? Zara yaklaşacak ve zara yapışacak. Zara yapıştığı yerden zar açılmaya başlıyor bakın. Zar açılınca kofulun içinde bulunan maddeler ne yapıyor? Bakın dışarıda kaldı artık. Şu koful nereye dahil oldu? Arkadaşlar hücre zarına dahil oldu. O yüzden zar büyüdü deriz. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde organellerden devam edeceğiz.